Merhaba sevgili gençler, mutlak değer 3. dersimizde beraberiz. 24. örneğimizde kalmıştık. Bakın şöyle bir ifade verilmiş. Bir sayının mutlak değeri kendisinden büyükse şunu anlayacağız. Sayı negatiftir. Çünkü mutlak değeri pozitif olduğu için kendisinden daha büyük olur. O zaman sayı negatifse bakın şuradaki a ifadesi negatiftir. Mutlak değeri o zaman dışarı nasıl çıkacak? Şu ifadeyi şöyle alalım. Birinci tarafımız a eksi a eksi 7 olarak çıkacak. Bu da neymiş? Şuraya bakalım. Burada a eksi ise eğer negatifse eksi bir önünde bir eksiyle çıkacak ama burada da eksi var. O zaman ne olacak? 7 artı a olacak. Şimdi dikkat edin. Eksi a eksi 7 ifadesi işaret değiştirerek çıkmış. O zaman ben şunu anlıyorum. Eksi a eksi 7 ifadesi 0'a eşit. Pardon, hemen yanlışlık yaptık. Engin Hoca yapma böyle. Sıfırdan küçükmüş ki işaret değiştirerek çıkmış. Yoksa pozitif olsaydı bu ifade, yani şurası pozitif olsaydı eğer dışarıya aynen çıkardı ama negatifmiş ki dışarıya işaret değiştirerek çıkmış. O zaman a'yı karşıya atarsak a'mız ne olacak? Eksi 7'den büyük ve eşit olacak. Eşitliğini sağlayan diyor a tam sayılarının toplamı kaçtır diyor. A'nın negatif olduğunu da ben biliyorum. O zaman a'mız eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2 ve eksi 1 olabilir. Negatif sayılar olduğu için A tam sayılar sorulmuş. O zaman bunların toplamı bizi ilgilendiriyor. Eksi 13, eksi 18, eksi 22, eksi 25, eksi 27 ve eksi ne yapar? 28 yapar. Buradaki ifadelerimizin toplamı. Cevabımız A seçeneğinde. Bakın şöyle bir ifade, mutlak değeri kendisine eşitse bu sayının pozitif olduğunu hemen görebiliyoruz. Mutlak değeri eğer sayıdan büyükse o zaman sayımızın negatif olduğunu hemen göreceğiz. Olduğuna göre diyor aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A ile B'nin çarpımı 1'dir diyor. Sayısal değerini bilmiyoruz ki 1 olduğunu nereden bilelim? A ile B'nin çarpımı 1'den büyüktür diyor. Bakın biri eksi biri artı. Negatif olacak çarpımı 1'den büyük olamaz. A ile B'nin çarpımı 0'a eşit ya da 0'dan küçüktür diyor. Hemen şurada bir dursun. A ile B'nin çarpımı 0'dan büyüktür. A ile B 0 ile 1 arasındadır. Bunlar hiçbirini söyleyemeyiz ama en fazla 0 olduğunu, birinden birisi 0'sa ya da 0'dan küçük olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız C seçeneğinde.
Evet. A'nın mutlak değeri A'dan büyükse hemen A'nın negatif olduğunu görebiliyoruz. Bakın A negatifmiş. Önünde bir tane de eksi var. Şu kısım, bakın şu kısmı pozitif olduğunu görmemiz gerekiyor. Burası pozitif. B ifadesiyle bakın pozitif bir ifade işleme girmiş ve sıfırdan küçükmüş. O zaman hemen ben şunu anlıyorum. B'nin negatif olduğunu anlıyorum. Eğer B negatifse C küple çarpılmış ve sıfırdan hala küçükmüş. O zaman C küpün pozitif, C küp pozitifse C'nin de pozitif olması gerektiğini gördüm. O zaman bakın A'mız negatifmiş, B'miz negatifmiş, C'miz pozitifmiş. O zaman cevabımız eksi eksi artı olur A seçeneğinde. Evet, A, B, C birer tam sayı denilmiş. Bakın A'nın mutlak değeri A'dan büyükse A'nın negatif olduğunu görebiliyoruz. A negatifmiş ve B ile çarpılmış, yine sıfırdan küçük çıkmış. O zaman B'nin ne olması lazım? Pozitif olması lazım ki sıfırdan küçük olsun. B pozitifse B ile C toplanmış sıfırdan küçük çıkmış. O zaman C'nin negatif olması gerektiğini ve sayısal değer olarak, yani işaret olarak değil, B'den daha büyük olması gerektiğini buradan görebiliyoruz. O zaman A'mız negatif, B'miz pozitif, C'miz de negatifmiş. Eksi artı eksi olur. Cevabımız D seçeneğinde. Evet, bakın x eksi 3 ifadesi mutlak değer dışına aynen çıkmış. O zaman ben şunu biliyorum. X artı eksi 3 ifadesi pozitifmiş ya da sıfırmış. Hemen şöyle yazabiliriz. X eksi 3 ifadesi ya sıfıra eşittir ya da sıfırdan büyüktür diyeceğim. O zaman burada ne olacak? X büyük eşittir 3 çıkacak. Bak 0 olursa da 0. Zaten iki tarafta 0 olacağı için aynen çıkabilir. Bakın bu ifade dikkat edin işaret değiştirerek çıkmış. O zaman burası ya 0'dır, yani x eksi 8 ifadesi, ya da 0'dan küçüktür. Onu da söyleyebiliriz. 0 olarak çıktığında da yani işaret değiştirmesi bir şey değiştirmez. O zaman ne olacak? X ifademiz de 8'den küçükmüş. O zaman x ifademiz 3'e eşit ve 3'ten büyük, 8'e eşit ve 8'den küçükse eğer x tam sayıların toplamı sorulmuş. X artı 3 artı 4 artı 5 artı 6 artı 7 artı 8 ifadesi. Burası 15 yapar. Şu 3'ü de 15 yapar. 30. 3 de burada var. Cevabımız ne olur? 33 olur. Cevabımız E seçeneğinde. Evet. Bu ifade bakın işaret değiştirerek çıkmış. O zaman ben x eksi 5'in sıfırdan eşit ya da sıfırdan küçük olduğunu, buradan da x'in 5'e eşit ve 5'ten küçük olduğunu, şu ifade aynen çıktıysa x eksi 4 ifadesinin 0'a eşit ve 0'dan büyük olduğunu ve buradan da x'in 4'e eşit ve 4'ten büyük olduğunu. O zaman ben şunu yazabilirim. X 4'e eşit ve 4'ten büyük, 5'e eşit ve 5'ten küçükmüş. Bu şartı sağlayan hangi sayılarımız var bizim? 4 ve 5 tam sayılarımız var ve bunların toplamı sorulmuş. Toplamımıza ne yapar? 9 yapar. C seçeneğinde.
Evet. Hemen bakın formatımıza uydurmak için şunu karşıya atsak herhalde daha iyi göreceğiz. O zaman ne olur? 6x eksi 13 ifadesi 13 eksi 6x'e eşit olur. 6x'i karşıya atarsam şu ifademiz bakın negatif. Şurada yön değiştirdiyse, bakın işaret değiştirdiyse o zaman yapılacak şey nedir? İçerideki ifade negatifmiş ya da sıfırmış. Sıfır olsa değişmiyordu zaten. Böyle olduğunu anlıyoruz. O zaman 6x küçük eşittir 13, x'in de küçük eşittir 13 bölü 6 olduğunu görebiliyoruz. 13 bölü 6 da aslında 2 virgül şöyle küsur bir ifadedir. Buradan küçük kaç tane x doğal sayısı vardır diyor. O zaman 0, 1 ve 2 olmak üzere 3 tane doğal sayımız varmış. Evet, şöyle bir ifade verilmiş. Bakın bu ifadenin aslında ne denir? Şurada çözüm kümesi sorulmuş bize. O zaman ne yapabiliriz burada yapacağımız işlem? Evet, iki duruma bakabiliriz. Yani şurada çünkü başka bir şey de göremiyoruz. X'in sıfıra eşit ve sıfırdan büyük olduğu durum, x'in sıfıra eşit ve sıfırdan küçük olduğu durum için iki tane değerlendirme yapabiliriz. Burası sıfır eşit ve sıfırdan büyükse aynen çıkacak. Yani ifademiz şöyle olacak. X kare eksi 2x eksi 3 eşittir 0. Eğer sıfırdan küçükse bu ifade negatif olarak çıkacak. Eksi ile çıkacağı için burada da bir eksimiz var. İfademiz artık şu duruma dönecek. X kare artı 2x eksi 3 eşittir 0. Bu iki durumu da değerlendirelim. Bu ifademiz ne olur? Eksi 3'e 1 şeklinde açılırsa buradan x'imiz 3 olur ya da x'imiz eksi 1 olur. Burada ifademiz 3'e eksi 1 şeklinde açılırsa da x'imiz buradan eksi 3 ve x'imiz buradan 1 olur. Şimdi bakın burada önemli olan noktamız şu. Kaçırmayacağımız. Burada bakın biz ne almıştık? X'in 0 eşit ve 0'a büyük olduğu durumda buna eşitti. Şimdi eksi 1 sıfırdan büyük olmadığı için burayı atacağız. Burada da bakın x'in sıfırdan küçük olduğu durum için şu çözümleri bulmuştuk. 1 sıfırdan küçük olmadığı için burada da şu durumu atacağız. O zaman burada biz 3 seçeneğini kullanırken burada da eksi 3 seçeneğini kullanacağız. O zaman cevabımız ne olur? A seçeneğinde olur. Evet, yine şöyle bir örneğimiz var. İfadesi 8 diyor. Denklemin sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır denilmiş. Böyle sorularda da yapacağımız nokta kritik noktalarımız var. Bakın şu ifadeyi 0 yapan 4 değerimiz burası için kritik. Burada da bu ifadeyi 0 yapan nedir? 0 değerimiz kritik noktadır. Burada tablo incelemesi en güzel yöntemimiz olacak.
Şimdi kritik noktaları değerlendireceğimiz için şurada 0 alalım. Şurada da 4 alalım. Şu durumu bir değerlendirelim. Yapacağımız şunu da şöyle alalım. Şunu da şöyle alalım. Şimdi x'in 4'e eşit ve 4'ten büyük olduğu durumu bir değerlendirelim. 4'ten büyükse bu ifade pozitif olacağı için bu ifade aynen çıkacak. Yani x eksi 4. Bu ifade 4'ten büyükse x zaten pozitif olduğu için bu da aynen çıkacak. Eşittir 8. Buradan bakıyorum 2x eşittir. Karşıya atıyorum 12 olur. X buradan ne olur? 6 çıkar. X 4'ten büyük olduğu durumda bunu almıştık. O zaman 6 4'ten büyük olduğu için bu çözümümüzün içinde vardır. Bir de x'in 0'dan büyük ve 4'ten küçük olduğu durumu değerlendirelim. Bakın şurası 4'ten küçük olduğu için x bu aralıkta aldığımız için burası artık negatif olacağı için eksi x artı 4 olarak alırız. İşaret değiştirerek çıkaracağız. Şu ifade 0'dan büyük olduğu için bu aynen x olarak alırız. Sonucumuz 8'di. Burada dikkat edeceğimiz şey, bakın eksi x ile artı x birbirini götürür. 4 eşittir 8 gibi bir ifade yanlış olduğu için burada çözüm kümemiz ne olur? Boş küme olur. Bir de şurada x'in 0 eşit ve 0'dan küçük olduğu durumu alalım. Bu durumda da ne olacak? Şu ifade negatif. Yani ne olacak? Şuraya alalım isterseniz. Eksi x artı 4. Şu ifade de 0'dan küçük olduğu için bu da eksi x olarak alırsak sonucumuz 8 olur. Buradan eksi 2x eşittir 4 olur. X buradan eksi 2 çıkar. Eksi 2 ifadesi gerçekten de 0'dan küçük mü? Küçük. O zaman çözümümüz 2 tane oldu. Birisi eksi 2, birisi de 6. Burada boş küme oldu. X değerlerinin toplamı sorulmuş. Eksi 2 ile 6'nın toplamı da ne yapar? 4 yapar. Cevabımız B seçeneğinde. Yine şöyle bir örneğimiz var. Benzer bir örneğimiz. Bakın x eksi 2, x eksi 1. Burada kritik noktamız 0 yapan buraya 2. Burada kritik noktamız burayı 0 yapan nedir? 1 değeri. Bu iki durum için değerlendirme yapalım. Şöyle alalım. Şöyle alalım. İki tane de değerimiz var. Birini şuraya alalım. Birini de şurada alalım. Hatta şu ifadeyi de birazcık daha uzatalım. Evet. Ne var? Şurada 1 var. Şurada 2 var. X'in 2'ye eşit ve 2'den büyük olduğu durumu alalım. 2'ye eşit ve 2'den büyükse bu ifademiz aynen pozitif olduğu için aynen çıkacak. 2'ye eşit ve 2'den büyük olduğunda bu ifademiz de pozitiftir. Bu da aynen çıkacak.
13'müş. Bu da nedir? 2x eksi 3 yapar. Karşıya artı 3 olarak geçer. 16 olur. X burada ne olur? 8 olur. 2'den büyük mü? Evet. O zaman bir tane çözümümüzü bulduk. X'in bu aralıktaki değerine bir bakalım. O zaman ne olacak? Bakın x 2'den küçük olacağı için burası negatif olacak. Eksi x artı 2 olur. X 1'den büyük olacağı için burası pozitif olur. Artı x eksi 1 eşittir 13 olur. Burada eksi x ile artı x birbirini götürür. 2 eksi 1'den burada 1 eşittir 13 olmadığı için burası boş küme olur. Bir de x'in küçük eşittir 1 olduğu duruma bakalım. Burada da burası negatiftir. Yani eksi x artı 2. Bu ifade de negatiftir. Burası da eksi x artı 1 eşittir 13. Buradan eksi 2x 3, burası 3 olur. Karşı eksi olarak geçer. 10 olur. X buradan ne çıkar? Eksi 5 çıkar. Eksi 5 birden küçük müdür? Evet. Buradan da bir çözümümüz geldi. Bu ifade bakın şu toplam sembolüydü. Bu iki tane x değerinin toplamı soruluyor. Eksi 5 ile 8'in toplamı ne yapar? 3 yapar. Cevabımız B seçeneğinde. Evet, şöyle bir ifade. X reel sayıymış. Şöyle bir ifade verilmiş. Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın burada mutlak değerli ifadeleri tek tarafta toplayayım. Eksi 1'i karşıya atayım. Şöyle olsun ifademiz. X eksi x eksi 1 eşittir 1 gibi olur. Burada kritik noktamız 0. Burada kritik noktamız 1. O zaman yine aynı diğer sorularda olduğu gibi hemen şöyle şeklimizi çizelim. İki tane nokta olacak. Burası 0'mış. Burası da 1'miş. X'in 1'e eşit ve 1'den büyük olduğu duruma bakalım. 1'den büyükse burası pozitif. Burası da pozitif ama önünde bir eksi var. Ona dikkat edelim. Eksi x artı 1 eşittir 1 olacak. Şunlar birbirini götürecek. 1 eşittir 1. Şimdi bu şart bütün sayılar için sağlandığı için 1'den büyük bütün reel sayılar bu şartı 1'e eşit ve 1'den büyük reel sayılar bu şartı sağlayacak. X'in bu aralıktaki değerine bakalım. 0'dan büyük olacağı için burası pozitif, burası bakın 1'den artık küçük olacağı için burası negatif olur. Önünde bir eksiyle çıkacak. Burada da bir eksimiz var. O zaman burası ikisi birbirine artı yaptığı için eksi 1 eşittir 1. Buradan 2x eşittir. Eksi 1 karşıya geçeceği için 2 olur. X eşittir 1 çıkar bu aralıkta. Ama bu aralıkta x bakın eşitlik almadığı için yoktur. O zaman burası boş küme şeklinde alabiliriz. X'in küçük eşittir 0 olduğunu duruma bakalım. Burası negatiftir.
Burası da negatiftir ama önünde bir eksi, bu eksiyi götüreceği için burası artı x eksi 1 olur. 1 olur. Şunlar birbirini götüreceği için eksi 1 eşittir 1 olmadığı için burası da boş küme çıkar. O zaman 1 eşit ve 1'den büyük olduğu yerler dendiği için o zaman ne olacak çözüm kümemiz? Kapalı parantez 1'den artı sonsuza kadar olan ifadeler olacak. Sonsuzu kapalı olarak aralık olarak alamayız. Açık aralıktır diyeceğiz. O zaman bakıyoruz. Evet, C seçeneğinde cevabımız var. Evet, 34. örneğimizi de böyle bitirmiş olduk. Yine benzer bir örneğimiz. Bakın burada kritik nokta 3. Burada kritik noktamız nedir? 7'dir. O zaman biz hemen şöyle şuraya çizimimizi yapalım. Şöyle alalım. 3 ve 7 noktalarını alalım. X'in büyük eşittir 7 olduğu duruma bakalım. Burası pozitif. X eksi 3. Burası da pozitif. X eksi 7 eşittir 14 olacak. Buradan ne yapalım? 2x burası eksi 10 yapar. Karşıya artı 10 olarak geçer. 24 olur. X buradan ne olur? 12 olur. 12 gerçekten de 7'den büyük mü? Evet. O zaman buradan bir çözümümüz geldi. X'in bu aralıktaki çözümüne bir bakalım. 7'den küçük olduğu için burası negatif, burası pozitif olacak. X eksi 3 aynen. Bu da negatif olduğu için eksi x artı 7 eşittir 14 çıkacak. Bunlar birbirini götürürse 4 eşittir 14 olmadığı için bu aralıkta çözüm kümemiz boş kümedir. Bir de x'in küçük eşittir 3 olduğu duruma bakalım. Bu da negatif. Eksi x artı 3. Bu da negatif. Eksi x artı 7 eşittir 14 olacak. Buradan eksi 2x ne yapar? 10. Karşıya eksi olarak geçer. 4 kalır. X buradan ne olur? Eksi 2 olur. Eksi 2 gerçekten de 3'ten küçük mü? Evet, 3'ten küçük. O zaman iki tane çözüm bulduk. Denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Eksi 2'ye 12 cevabımız B seçeneğinde. Şimdi burada bir hatırlatma da yapalım. Gençler, o kadar çok örnek almamızın sebebi yani nedir? Mümkün olduğu kadar fazla örnek yaparak bu konuyu pekiştirmektir. Yani siz birkaç örnekte anladıysanız videoda beni dinlemek zorunda değilsiniz. Zaten videonun altında dokümanlarımız var. Oradan dokümanlarımızı indirip videoyu durdurup gerisini kendiniz çözebilirsiniz. Yani tamamını benden dinlemek zorunda değilsiniz. Evet, süremizi de çok uzattık. O zaman bu bölümle ilgili sorulara devam edelim. Ama daha biraz şurada mola verelim ve moladan sonra devam edelim. Şimdilik hoşça kalın.